RedWhite Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Yokta. Bu güzel beraber yeni bir seriye başlıyorum arkadaşlar. Serimizin adı gördüğünüz gibi Paper Please. Evet, çok güzel bir girişle şunu söyleyeyim. Bu oyunu neden çekmek istedim? Çok sevdiğim bir oyun. Böyle çok da fazla yer kaplamıyor ama gerçekten çok güzel bir oyun. Benim çok hoşuma gidiyor. Ben de oynayayım dedim. Videosunu da çekmek istedim yani. Çünkü videosunu çekmeyince sıkıcı oluyor. Her neyse hemen başlayalım. Ben önceden başlamıştım. Ne diyor? Tebrikler. Aynen. Bu ne yazıyor? İşçi kura. Ha, tamam. 2 Mayıs çalışma kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı. Tamam, ilk defa yani kurada benim ismim çıkmış. Gresya sınır kontrol noktası görevine başlayacağım bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirdi. Tamam. Senin ve ailen için Doğu Gresya'da bir daire tahsis edilecek. Eve bak ya. 8. sınıf olacak. Yaşasın Arstotzka. Ne biçim okunuyor ya? Arstotzka diyeceğim ben ona. Gresya sınır kontrol noktası sonunda açıldı. Aynen, onun başında da ben varım. Çok güzel. Hadi hemen işimize başlayalım. Bugün 5 gün falan yapabilirim herhalde arkadaşlar. Gresya annesi müfettiş. Gresya sınır kontrol noktasındaki yeni işinize hoş geldiniz. Görüşmesini tamamlayıp tamam. Sıradaki gelsin. Şunu açalım. Gel bakalım. Selamünaleyküm. Son evime dönebileceğim. Al. Teşekkür ederim canım. Ben teşekkür ederim. Gel koş koş. Askere bak. Asaleti yeter askeri. Allah ekber. Bu kontrol noktası beklediğimden küçükmüş. Tabii küçük olacak lan. Boyuna bak, posuna bak. Tabii sığmazsın o boyla. Tabii sığmazsın. Republi. Bok geçiririm seni. <laughs> Bok geçiririm. Böyle de geriye giderse 8 saatinde boşuna harcattırırım seninle. Koleçya tamam. Bok gibi bastım. Şimdi güzel basacağım. Bam. Tak. Tak. Bu kontrol noktasını ne diyorsun lan sen? Elini kolunu sallayarak geçecektiniz sanki. Teröristler girecekti sırayla böyle elini kolunu sallaya sallaya geçecekti buradan. Hay, delilendirtiyorlar ya. Koleçyası seni bok geçirir. Güzel. Güzel bastık gibi. Belgenizi hazırlayın, sıradaki gelsin. Sıradaki.
Evraklar lütfen. Ver sonunda ve Arstotzkalı. Geç. Yaşasın Arstotzka. Oley. Şu ana kadar 7 kişi geçirmişiz. Burada konuşmamız var. Oo hacı. Hacı geldi, seni geçiririm hacı. Hacı geldi. Hacıdan mı geldin kardeşim? Buradan Türkiye'ye mi geçiş yapacaksın? Selamlarımı söyle. Evraklar lütfen. Arstotzka geç. Tamamdır. 9 kişi geçirmişiz. Sen de ver. Ver hemen. Ver. Al. Yaşasın Arstotzka. Gel. 11. kişi sensin. Şanslı kişi. Şişko karı. Oğlum çıksana ha. Yaşasın Arstotzka. Sıradaki gelsin. Şunların bu yürüyüşüne bak. Yürüyüşlerine bak. Şunun asaleti yeter zaten. Oo. Ya bak. Sen buradan buna benzemiyorsun bak. Ama Arstotzka'dan geldiğin için seni geçiriyorum. İlerleyen zamanlarda şurada yeni şeyler de açılacak. Tipe bak. Tipe bak, imporlusun. Bok, bok ye. Bayağı da bir kişi geçirdik. 13 kişi. Şimdi oradan 14. geliyor. Söyleyemedim. Oha tipe bak. Republia bok. Seriye bağladım, alıştım lan. Yarın saat 6'da gelin. Tamam, ilk günümüz bitti buradan. 8'de orta eş orta. Tamam, 50 dolar kazanmış. Uuu, zengin oldum. Graces kontrol noktasından başarı. Aynen başarı. Kasım 24 1982. İkinci gündeyiz. Bakalım. Müfettiş bugünden itibaren geçerli ve pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilir. Kabinize denetleme modülü yüklenmiştir. Uyuşmazlıkları belirlemek için bütün pasaport dikkatlice kontrol edin. Tutarsız bilgi bulunduran bütün kişileri geri çevirin. Tamam. Ne yazıyor? Masada kırmızı butonu kullanarak denetleme. Tamam, biliyorum bundan sonrası. Sıradaki gelsin. Haydi bakalım. Tam böyle. Veri uyuşuyor. Bunun alakası yok. Sen de uyuşuyorsun. Şimdi Obristan'dan Margarius diye bir yer var mı? Obristan nerede? Tamam var. Sen geç ya. Sen iyi birine benziyorsun. Sen geç. Ha, bir şeye bakacağım. Hata verme, öldürürüm. Adam ol böyle. Tamam.
Bir dakika. Sen benziyorsun. Ama ne olur ne olmaz. Ben seni bir... Tamam, kadınsın zaten, doğru. Erkek olacak. Vay bak işte. Belgenin süresi olmuş. Yazan bir... Ya yürü git. Basarım öyle. Her yere basarım. Böyle böyle bak bak. Suratına da basıyorum bak. Bok geçirim seni. <laughs> Al işte. Pasaportu içine ettim kadın. <laughs> Gel hadi boya bak. Şimdi ilk başta süre. Veri uyuşuyor. Sen benziyorsun. Kadınsın. Aynen. Son bakacağım şey Antakya'da ST Mermero diye bir yer var mı? ST Mermero var. Tamam. Sen geç. Sen iyi birine benziyorsun. Problem çıkartma sakın, öldürürüm. Buradan çık at. Ama vardı. Aa, şimdi. Oğlum ben neye bakıyorum lan? Sen uyumuyorsun bir kere. Nasıl uyuyorsun be? Doğu Grestin var mı Arstotzka'da? Arstotzka nerede? Arstotzka. Heh. Doğu Grestin var. Sen geç. Geç. Acelem varmış, geç. Nihayet bak öldürürüm lan seni. İş kolay mı sanıyorsun lan? Bak cezamızı yediririm sana ha. Yuttururum. Al şunu. Al, görmek istemiyorum şunu. Sen benziyorsun. Tamam. Erkeksin de zaten belli. Arstotzka'da Orveç o ne lan öyle isme bak. Bakalım bir. Var. Aynen. Sen geç abi, geç geç. Zaten Çinlisin, geç. <clears throat> Sıradaki gelsin. Gel hadi. Evrağını ver. Selam yakışıklı. Canın sıkkın gibi görünüyor. Eğer iyi zaman geç. Uy, teşekkür ederim canım. Sen benzemiyorsun. Ama benziyormuş. Öyle diyor. Öyle dediği için de uymak zorundayım. Tamam. Arstotzka'da Doğu Grestin var. Tamam sen geç. Geç. Birkaç ay buralardayım. Mutlaka gel. Tamam kardeşim. Gelirim kardeşim. Sıradaki gelsin. <clears throat> Almayacağım lan. Tipe bak ya. Kapşonla giriyor ya. Sen burada kapşonlusun. Sen burada kapşonlusun ama sen... Ne oluyor lan? Bak bak bak. Çakala bak. Lan sık lan, öldür işte bak. Yarım saat bekliyor bir kurşun ya. Al işte salak. Harbi Kürt ya. Al ölürsün böyle. Ya ben bunu şimdi yok edecektim ya. Gönderecektim ben bunu.
Uf. 25 dolar kazandık. Zengin olduk. Grace'ine terör saldırısı. Aynen. Kasım 25 1982. Ohoho. Gelin gelin. Koruyun beni. Yurttaş olmayan kişiler için giriş kuralları yeniden düzenlemiştir. Bütün yabancıların bir giriş bileti bulundurması gerek. Aynen, giriş bileti. Giriş vizesini damgalayıp belgeleri kişiye vermeden önce bilgilerini doğrulayın. Tamamdır. Tamam. Sıradaki gelsin. Üçüncü gündeyiz. Dördüncü günde bitiririm herhalde. Ver bakayım. Hemen tarihleri. Tamam, bunun verisi uyuşuyor. Bunu da uyuşuyor. Sen benziyorsun. Doğal olarak erkeksin zaten. Şimdi son olarak Opresyan'da var. Tamam, sen iyi bir adamsın. Kardeşim geç. Adı neymiş? Elif Wofewski. Geçebilirsin Elif. Ya da her neyse adın. Elif diye okudum ben. Hadi bakalım. Tipe bak. Bir sen benzemiyorsun. Aa, nasıl? Ha, doğru, senin biletin yok. Senin biletin yok. Temel kurallar. Aynen. Sorgula. Yabancı bir giriş bileti. Aynen. İşte yanında. Lan niye sonradan veriyorsun? Şerefsiz. Bir kişiden ikinci kere çıkmıyor diye biliyorum. Ben yine de bakayım. Ne olur ne olmaz. Erkeksin doğal olarak zaten. Şunu seçmiyor. Erkek olduğunu bildiğim halde niye bakıyorum? Koleçya nerede? Koleçya burada. Yurkus, tamam. Sen geç abicim, sen iyi birine benziyorsun. Sen geç. Problem çıkartma. Öldürürüm. Sıradaki gelsin. Hiç ceza almadan bitirmeye çalışacağım. Ay, abi, yaşlı teyze nasılsın? Merhaba. Seni daima... Abi yaşlı başında ne yapıyorsun ya? Tüm fanteziler için diyor ya. Al işte. Yaşlı yaşlı başında ne yapıyorsun bize ya? Ne yaptırıyorsun ya? Ben seni geçirmek istemiyorum. Impor nerede? Impor. Impor. Impor Enki var. Abi ben seni geçirmek istemiyorum ki ya. Al. Al yürü. Ne? Pink Vice'e gel. Havai'yi sor. Hawaii. Hawaii gibi lan. Evranı ver. Tamam, biletin de burada. Şöyle. Şunu bir kontrol et. Şunu kontrol et. Şunu kontrol et. Erkeksin zaten. Republia'da şimdi True Glorion diye bir yer var herhalde. Republia'da True Glorion. Aynen. Sen de geç abi. Sen iyi birine versin. Ovaç ada bak. Okumak bile istemiyorum adını. Problem çıkartma. 4 kişi geçirdik şu ana kadar. Sen de gel. Terörist saldırısını duydum.
Hala çalışabildiğin için şanslısın. Ne diyorsun lan sen? Bak seni geçirmek istemiyorum. Seni geçirmek istemiyorum bak. Harbi diyorum seni geçirmek istemiyorum ama geçireceğim. Yabancılarda girişini kendine iyi bak diyor. Yürü git lan. Yürü git. Şerefsize bak. Ne diyor bir de ya. Üf. Ablanın tipe bak. Abla sana ne yaptılar? Belge giriş biletinin süresi geç. Ya, sen neden? Ya, yürü git. Bok geçiririm seni. Herkes giremeyebilir. O kadar sıra var, biz 10'unu geçirebiliyoruz. Var orada 10-15 kişi olsa da herkes mutlu olsa ya. Lan bak. Sen benzemiyorsun şimdi. Bu size benzemiyor. Ameliyat geçirdim. He, şimdi. Şunlara biz bir bakalım. Kadınsın zaten. Republia'da Boston diye bir yer varsa geçireceğim, var. Ben seni geçireyim ya. Belki doğru söylüyorsundur. Geç. Ceza verme. Allah için ceza verme. He. Ama ameliyat oldum dedi. Ben ne yapayım? Tamam işte, yaşasın sonra en büyük ülke. Evet, en büyük ülke. Ama amca senin pasaportun yok ki. En önemli şey ya. Pasaportun nerede? Pasaport. Artos harika. Pasaporta ne gerek var değil mi? <laughs> Tamam tekrar gel, bekliyorum seni amca. Al işte ya. Ben bunu çok seviyorum ya, bu amcayı. Çok seviyorum ben ya. Ver hadi. Bir daha kimseye acımayacağım. Harbi diyorum, bir daha kimseye acımayacağım. Sen benziyorsun zaten aynen. Süren dolmuş mu? Ama sen erkek değilsin bir kere yani. Yürü git. Şerefsize bak. Şeyle getiriyor. Al şunu da, şunu da al. Şunu da al lan. Al şunu da alın lan. Şunu da alın ya. Şu şu. Üf. Evranı ver. Ya al işte ya. Sen yabancısın, şeyin yok abi. Sorgula. Ya yürü git. Bilet ihtiyacın var. Bilet kafanı sok. Bir dahakine getir biletini. Hadi. Şunu da söyleyeyim. Daha çok Paper Please videosunun gelmesini istiyorsanız eğer like yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok like gelirse o kadar hızlı Paper Please videolarını yüklemeye çalışacağım. Aynen, kadınsın zaten. Dur bir kontrol edeyim ben yine de.
Tamam. Şimdi son Obristan'da Lendos diye bir yer var mı? Obristan'da Londas yok. Yok. Bak baktım işte bak. Kayıt yapılan şehir yan. Yürü git. Son bir kişi gelsin. Son bir kişi gelmedi. 11 kişi geçirdik. Bir tane cezamız var. Bugünü iyi geçirmiş gibi düşünüyorum. 25 dolar kazandık. Güzel. Üçüncü günde tamamladık. Dördüncü günü de tamamladıktan sonra bir dakika. Kara borsa faaliyeti patladı. Hükümet sağlam yapılma görüşme. İşe gidelim. Dediğim gibi bugün ilk bölüm olduğu için 4 gün yapacağım. Normalde 3 2 gün falan yaparım. 3 gün ya da. Hemen şunu okuyayım. Daha sağlam güvenlik önlemleri almaya başladı. Ağustos vatandaşları kimlik belgelerini göstermek zorundadır. Yabancıların geçerli bir ay giriş izni bulunsunmaları gerekir. Hiçbir... O ne lan? Anlamadım da sıradaki gelsin. Görünce anlarız zaten. Evraklar. Aa, bu mu? Tamam be, ben de bunu bekliyordum. Uyuyor mu? Uyuşuyor. Tamam. Kadınsın. Sen ne için geldin? Arstotzka'ya göç. Tamam. Göçmüş. Şunların tarihini kontrol edelim. Veri uyuşuyor. Veri uyuşuyor. Birleşik Federasyon'da Kolista City diye bir yer var mı? Kolista. Tamam var. Sen geç ya. Sen geç. Sen iyi birine benziyorsun ya. Yürü. Ama senin fotoğrafına bakmadım, sıkıntı çıkartma. Adam ol böyle, aferin. Evranı ver. Arkadaşı ziyaret edeceğim. Ne kadar süreli? Tamam, 3 ay. Ziyaret. Doğru. Şu, tamam, veri uyuşuyor. İsmini kontrol et. Şu fotoğrafa bak. Tamam. Tarih. Tamam. Sen iyisin ya. Sen iyi birine benziyorsun. Kadınsın doğal olarak <laughs> zaten. Impor'da Enkyo diye bir yer var mı? Impor'da ne diye bir yer? Enkyo var. Tamam, sen de geç. Sen hemen bir şey göremedim. Problem çıkartma, gebertirim. Sıradaki. Aynen, güzel adam olacağım böyle. Adam ol. Abi. Ne bilen? Ne? Bilmem. Ziyaret falan. <laughs> Ol işte ya. Kimlik kartı. Veri uyuşuyor. Yabancılarda. Aynen.
Bok geçiririm. Bak ya. Saçmalık. Bilete epey para vermiştim. Vermeseydin koçum. Kuralları okuyup geleceğim buraya. Kuralları okuyacağım. Bu karşıma geleceğim. Ben disiplinli bir insanım. Başka geçiş yapacağım. Aktarmak ne kadar sürecek? 1-2 gün. Tamam. Seni şunu kontrol et. Adın. Kadın değilsin. Sen kadın değilsin şimdi. Kadın olduğunu yazıyor diyorsun. Ya yürü git. Kadına bak. 2 metre şey vardır. Gelmiş bana kadınım diyor ya. Sen kadınsın şimdi onu anladık. Sakın erkeğim deme, tamam. Oğlumu ziyaret edeceğim. 6 yıldır görmüyorum. Ne kadar süre? 6 ay. Tamam doğru. 6 yıl görmüyorsun. 6 aylık ziyaret ediyorsun. O da bir saçma aslında. Kadınsın zaten aynen. Uyuyor. Şu tarihler. Kontrol etmedim herhalde. Ay şu tarihler hadi. Ah, ah. Göremeyeceksin. 6 yıllık o ondan. Bok. Ben disiplinli bir adamım, seni geçirmem. Lanet olsun. <laughs> Beklesin. Oğlu seni bir 6 yıl daha beklesin. Belki bir 6 yıl sonra görürsün oğlunu. Aktarmalı yolcuyum. Ne kadar süre? Bir harbi malsın ya. Seni geçirsem mi lan? Geçiririm ben seni. Şurada bir hata çıkmazsa. Burada bir hata çıkmazsa ben seni geçireceğim. Çünkü öyle bir şey denedim. Hata dedi. Lan bir seç aynen. Kadınsın. Sen benziyorsun zaten. Sonra import'ta Tusun Kedu, bir dakika arkadaşlar. Geri geldim. Şimdi ben nerede? Ha, şu import'dan kontrol edecektim. Import'ta Tusun Kedu diye bir yer var mı? Import tamam var, sen geç. Sen geç ablacım ya. Problem çıkartma, öldürürüm bak. İyi niyetim düzgün kalktım, adam olacağım böyle. <clears throat> İyi ki geçirmişim ha. Evranı göster. Arstotzka göç. Tamam zaten göç sürekli demek. Senin burada şapkonlusun. <clears throat> Şapkon ne? Uyuşuyor. Tamam. Ama uyuş ismi belli. Parmak izi. Parmak izini ver.
Uyuyor mu? Aynen doğru söylemiş. İsmini değiştirmiş. <clears throat> Oğlum boğazım gıcık oldu. Kadınsın. Şu tarihlerini kontrol edeyim ben. Tamam. Kadınsın. Boston. Nerede? Republia'da Boston diye bir yer var mı? Republia'da Boston. Tamam sen geç ablacığım. Şu parmak. Ha, ya da onu direkt verdi zaten. Tamam. <laughs> Öyle değil olur. Lan bak. Aha. <laughs> Al işte ya. <laughs> Amca ya. Ay senin şeyin yok ama. Ya geçirsem bile senin <clears throat> Arsos kesinlikle en güzel ülke. Bok. Bokumu ye. Damgalarım abi. <laughs> Kobrastan mı? <laughs> Kobrastan ne lan? <laughs> Gel abicim. Abicim. Şimdi. Şunlara bakalım. Doğru. Neye bakıyorum ben? Şu tarihler alakalı değil mi? Sen de ama şey yok. Hayır, hayır, şu. Şöyle. Tamam anladım. Sadece Arstotzkalılarda bu olabiliyormuş. Tamam, adın uyuyor mu? Uymuyor. Bok geçirelim seni. Al işte ya. Birden fazla ismim var diyor. Şimdi doğru çıkarsa göt oluruz yalnız. Al al al, al. Harbi fazladan ismi varmış lan. Zil çaldı. Ay şunu da kontrol edeyim iyice. Tamam buna bakmıştım zaten, erkeksin. Şunlara da baktım. Son olarak Arstotzka'da Doğu Grestin var. Tamam. Sen de geçebilirsiniz. Şu, güzel basayım da bari. Oo, çok iyi bastım yalnız. Sen geç. Yaşasın Arstotzka. Aynen. Yaşasın. Ceza verme. Aynen adamın dibisin dibi. Kira arttı. Güzel. Bugün bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda 5. günden devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Paper Please videosunun gelmesi için like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.